Çok güzel bir yuvarlak oyma. Yuvarlak oymanın hemen yan tarafında şurada bir tıraşlanmış güzel bir alan var. Şöyle baktığımızda devam eden bir V var. Şu şekilde devam ediyor. Burası bir giriş. Çok belirgin bir şekilde bir giriş olduğu belli. Mezar. Şurada <clears throat> aynı şekilde pençe diye nitelendirdiğimiz oymayı veriyor direkt. Burada zaten mezarlar var. Yani ilk gözümüze çarpanlardan bir tanesi şurada bir suyun toplandığı bir sunak. Bunu biz gördükten sonra anladık ki şurada da aynı şekilde yuvarlak oymalar var. Burası da bir yuvarlak oyma. Açtığında, temizlediğinde şurada da var. Burası bir toplu mezar yeri. Şöyle devam ediyoruz. <clears throat> Şurayı da görmüştük. Geldik böyle. Bakın şurada da çok güzel açtığımızda iki ayrı yuvarlak oyma var. Köşelerini falan görebiliyorsunuz zaten çok güzel bir şekilde oyulduğunu. Şurada da aynı şekilde var. Ve evet, bir tane de küçük burada az önce temizlediğim bir yuvarlak oyma var. Yuvarlak oymalar mezarları gösterir genel olarak. Şurada da az öncekine benzer, diğeri ovaldi. Bu biraz daha dikdörtgen bir şekilde kesilmiş. Şuradan da net bir şekilde tıraşlanmanın olduğunu gösteriyor. Ve evet, şöyle görebiliyorsunuz. Şu iki kayaç kesinlikle işlem görmüş. Şuradan baktığınızda şu şekilde tekrardan bir kapı olduğuna, giriş yani kapı derken girişin olabileceğine inandığımız bir zemin altı mezar. <coughs> Bugün doğaya çıktık. Yani bu tür şeyler gördüğümde kayıt altına almayı seviyorum. İleride sizle paylaşacağım bunların hepsini. Biz de deneyimlerimizi, bilgilerimizi sizle paylaşmak istiyoruz. Ama kesinlikle zarar vermek olmasın amacınız. Çünkü bunların hepsi bizim değerlerimiz. Bizim vatanımızda yaşayan, bizim geçmişimiz burası. Bu insanlar da değerlerimiz olmalı ve Mezarları tahrip edilmemesi gerekiyor. Bunları muhtemelen ben Batman Üniversitesi ne vereceğim. Çünkü ben arkeometri bölümünü bu sene yüksek lisansına başlıyorum. Bunları da gördüğümde hem bunları ciddi anlamda onlar nasıl bakıyor bu duruma, hem de ben acaba doğru mu biliyorum tamamen deneyimlerimize göre ya da gördüğümüze göre bunlar mı <clears throat> bizim düşündüğümüz mü daha doğru, onu öğreneceğiz. Şurası da gözüme takıldı ve evet, buraya doğru geldim. Orman geldi buraya. Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi.